Şekildeki düzenekte düzlem aynaya K, L ve M noktalarından bakan gözlemcilerin perde üzerinde gördükleri bölgelerin büyükten küçüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi K'dan başlayarak aynanın uçlarına ışınlar gönderelim ve yansıtalım. Bakın gördüğü bölge bir, iki, üç, dört, şu kısımda yarımdan fazla olduğu için her iki tarafta K'nın gördüğü bölge beş küsür birim olur. Silelim. Karışmasın diye silelim. Şimdi L'den ışın gönderelim. Bakın dik geldiği için kendi üzerinden geri yansır. Diğer uca gönderelim. Bakın yatayda iki, düşeyde üç birim geldiğinden yine yatayda iki, düşeyde üç birim gitmelidir. Gördüğü bölge bir, iki, üç, dört, beş birimdir. Tekrar silelim. M'den ışınlar gönderelim aynanın uçlarına. üçe üç geldiği için üçe üç gidecek. Bu durumda gördüğü bölge bakın bir, iki, üç, üç buçuktan biraz daha az diyebiliriz. üç küsür birim. Bu durumda büyükten küçüğe doğru sıralama K büyüktür, L büyüktür, M olur. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.